İBN-İ Sina, Batı dünyasında Avicenna adıyla bilinen ve tıp, felsefe, matematik, astronomi gibi birçok alanda eserler vermiş olan Ortaçağ İslam dünyasının en büyük düşünür ve hekimlerinden biridir. Tıbbın babası olarak anılan İBN-İ Sina, yalnızca İslam dünyasında değil, Batı'da da geniş bir etki uyandırmış, özellikle tıp ve felsefe alanlarında uzun yıllar boyunca otorite olarak kabul edilmiştir. En bilinen eserleri El Kanun Fit Tıp yani Tıbbın Kanunu ve Kitab-ı Şifa yani Şifa Kitabı adlı çalışmalarıdır. Bu eserler yüzyıllar boyunca Batı tıbbının temel kaynakları arasında yer almıştır. İBN-İ Sina bugünkü Özbekistan sınırlarında bulunan Buhara yakınlarındaki Afşana köyünde doğmuştur. Babası bir devlet memuruydu ve genç İBN-İ Sina'ya oldukça iyi bir eğitim sağladı. Zekası ve öğrenme yeteneği kısa sürede dikkat çekti ve daha çocuk yaşta mantık, matematik, geometri, astronomi ve felsefe gibi konularda kendini geliştirdi. Henüz 16 yaşındayken tıp öğrenimine başlamış ve kısa sürede tıpta büyük bir bilgi birikimi elde etmiştir. 18 yaşına geldiğinde ise hem teorik hem de pratik olarak doktorluk yapmaya başlamış, ünü kısa sürede Buhara ve çevresine yayılmıştır. İBN-İ Sina o dönemin siyasi karışıklıkları ve göçlerle dolu bir hayat sürmüştür. Saray hekimi olarak hizmet ettiği sıralarda çeşitli pratik tecrübeler kazanmış, hastalıklar üzerine derinlemesine gözlemler yapmıştır. Hayatının büyük bölümünü İran ve çevresindeki şehirlerde geçiren Sina, aynı zamanda felsefe ve bilim alanlarında da kapsamlı çalışmalar yapmış ve İslam dünyasının entelektüel çevrelerinde büyük saygı kazanmıştır. İBN-İ Sina'nın en önemli tıbbi eseri 5 ciltten oluşan El Kanun Fit Tıp yani Tıbbın Kanunu adlı çalışmasıdır. Bu eser tıp biliminin sistematik bir özeti olarak kabul edilir ve tıp eğitiminde bir dönüm noktası olarak görülür. El Kanun, hastalıkların tanımları, tedavi yöntemleri, bitkisel ilaçlar ve cerrahi müdahaleler gibi konuları detaylandırarak tıbbi bilginin derinlenmesine bir analiz sunar. Bu eser özellikle Avrupa'da Latince'ye çevrilmiş ve 17. yüzyıla kadar Batı dünyasında tıp eğitiminin temel kaynaklarından biri olmuştur. Hastalıklara yaklaşımı. İBN-İ Sina, hastalıkları tanımlama ve sınıflandırma konusunda titiz bir çalışma yapmıştır. Hastalıkların nedenlerini incelemiş ve tedavi yöntemlerini detaylandırmıştır. Bu alandaki çalışmaları Batı'da patoloji ve teşhis alanlarında büyük bir etki yaratmıştır. İlaç ve farmakoloji. El Kanun'da yer alan ilaç bilgisi ve bitkisel tedavi yöntemleri farmakoloji alanında uzun süre başvuru kaynağı olarak kullanılmıştır. Sina, çeşitli bitkilerden ve doğal maddelerden elde edilen ilaçların etkilerini titizlikle incelemiş ve ilaçların dozajları konusunda dikkatli ölçümler yapmıştır. Anatomi ve fizyoloji.
İBN-İ Sina anatomi ve fizyolojiye dair ayrıntılı gözlemler yapmış ve insan vücudunun işleyişini analiz etmiştir. Kalp, karaciğer ve beyin gibi organların işlevleri hakkında dönemin diğer hekimlerine göre ileri düzeyde bir bilgiye sahipti. Bu gözlemleri Batı tıbbına da önemli katkılar sağlamıştır. Psikoloji ve psikomatik tıp. İBN-İ Sina insan ruhunun beden üzerindeki etkilerini inceleyen ilk hekimlerden biridir. Ruhsal durumların beden sağlığını nasıl etkilediğini incelemiş ve zihinsel hastalıkların da fiziksel hastalıklar gibi tedavi edilmesi gerektiğini savunmuştur. Bu görüşleri psikoloji ve psikomatik tıp alanlarının temelini atmıştır. İBN Sina'nın en büyük felsefi eseri Kitab-ı Şifa yani Şifa Kitabı adlı çalışmasıdır. Bu eser felsefe, mantık, metafizik, doğa bilimleri ve matematik gibi birçok konuyu kapsayan bir ansiklopedik eserdir. İBN Sina burada Aristotelesçi felsefeyi İslam düşüncesiyle uyumlu hale getirerek İslam felsefesinin temellerini atmıştır. Şifa kitabı özellikle metafizik ve mantık alanlarında Batı felsefesine de büyük katkılarda bulunmuştur. Metafizik. İBN Sina'nın en önemli felsefi katkılarından biri varlık ve zorunluluk kavramları üzerine yaptığı analizdir. O, vacibil vücut yani zorunlu varlık kavramını geliştirerek Tanrı'nın varlığını felsefi olarak kanıtlamaya çalışmıştır. Bu görüşleri Batı düşüncesinde de büyük yankı bulmuş ve Orta Çağ felsefesinde önemli bir referans noktası olmuştur. Mantık. İBN Sina Aristotelesçi mantık üzerine Mantık. İBN Sina Aristotelesçi mantık. İBN Sina Aristotelesçi mantık üzerine çalışarak kendi mantık sistemini geliştirmiştir. Bilgiye ulaşmanın aşamalarını, bilginin doğasını ve kavramsal analizlerini detaylandırmıştır. Mantık çalışmalarında akıl yürütmenin sistematik yollarını tanımlamış ve bu çalışmaları İslam ve Batı dünyasında mantık biliminin gelişmesine katkı sağlamıştır. Doğa bilimleri. Kitab-ı Şifa'da doğa bilimlerine dair kapsamlı bir bölüm yer almakta. Burada İBN Sina fizik, astronomi, jeoloji gibi konuları detaylandırmıştır. Özellikle doğa bilimlerine yönelik gözlemleri ve teorileri İslam dünyasında bilimsel düşüncenin gelişmesine büyük katkılar sağlamıştır. İBN Sina'nın çalışmaları 12. yüzyıldan itibaren Latince'ye çevrilmiş ve Avrupa'da yoğun bir ilgi. İBN Sina'nın Avrupa ve İslam dünyasına etkisi. İBN Sina'nın çalışmaları 12. yüzyıldan itibaren Latince'ye çevrilmiş ve Avrupa'da yoğun bir ilgiyle karşılanmıştır. Özellikle El Kanun Fit Tıp, Batı'da yüzyıllarca tıp eğitiminde temel kaynak olarak kullanılmış, ünlü batılı hekimler onun eserlerinden yararlanmıştır. Rönesans dönemi düşünürleri ve bilim insanları İBN Sina'nın felsefi görüşlerini inceleyerek Batı felsefesini derinden etkilemişlerdir. İslam dünyasında ise onun eserleri İslam tıbbı ve felsefesinin temel kaynakları arasında sayılmış ve eğitim kurumlarında geniş bir şekilde okutulmuştur.
İBN-İ SİNA yalnızca İslam dünyasında değil, Batı'da da tıp ve felsefe alanlarında derin bir etki bırakan çok yönlü bir bilim insanı olarak tarihe geçmiştir. Tıpta ve felsefede kaleme aldığı kapsamlı eserler yüzyıllar boyunca birçok bilim insanına ilham kaynağı olmuş ve bugünkü bilimsel çalışmaların temellerinden birini oluşturmuştur. Onun düşünceleri ve yöntemleri modern tıpta ve felsefede hala saygıyla anılmakta ve incelenmektedir. İBN-İ SİNA tüm dünyada tıp ve felsefenin babalarından biri olarak kabul edilmekte. Mirası modern biliminin gelişmesinde yaşamaya devam etmektedir.